Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün, M H P Akhisar İlçe Teşkilatı tarafından düzenlenen iftar programına katıldı. M H P Akhisar İlçe Teşkilatı tarafından düzenlenen iftar yemeğine Başkan Ergün'ün yanı sıra M H P Manisa Milletvekilleri Sümer Oral ve Erkan Akçay, Belediye Başkan Yardımcısı Tamer Çipiloğlu, Belediye Meclis Üyeleri Sezai Gürcan ve Haldun Oluç, M H P İl Başkan Vekili Mehmet Ödevli, Merkez İlçe Başkanı Engin Kabadağ, M H P Akhisar İlçe Başkanı Ali Çavdar ve çok sayıda partili katıldı. Akhisar Atatürk Parkı'nda düzenlenen iftar programına gelen Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e Akhisarlılar büyük ilgi gösterdi. Tüm vatandaşlarla tek tek tokalaşan Başkan Ergün herkese hayırlı Ramazanlar dileklerinde bulundu. Parkın içinde bulunan düğün salonunda gerçekleştirilen iftar yemeğine yoğun katılım oldu. Yemeğin ardından hep birlikte dualar okundu. Mübarek Ramazan akşamında Akhisarlılarla bir arada olmaktan duyduğu memnuniyeti ifade eden Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün şunları söyledi.
Evet, bir Ramazan akşamında sizlerle beraber olmaktan mutluluğumu ifade etmek istiyorum. İnşallah Allah sağlık sıhhat verdiği sürece bu Ramazan ayı içerisinde bu güzel birlikteliklerin, bu kardeşliklerin, bu dostlukların inşallah önümüzdeki yıllarda da devam etmesi arzusundayım. Tabii ki Ramazan ayı on bir ayın sultanı. Önümüzdeki cumartesi günü Allah nasip ederse Kadir Gecesi'ni kutlayacağız. Ve gelecek haftada Ramazan bayramını çoluğumuzla çocuğumuzla inşallah kutlama fırsatını yaşayacağız. Ben şimdiden hem Kadir Gecenizi hem bayramınızı şimdiden kutluyorum. Sevdiklerinizle huzur içerisinde bir bayram geçirmenizi temenni ediyorum. Tabii Manisa Belediyesi olarak yaklaşık dört yıl dört ayı geride bıraktık. Bu süre içerisinde nereden aldık, nerelere getirdik? Çok kısa da olsa değerli Akhisarlı hemşerilerimle burada bulunan bütün halkımızdan kısa da olsa bazı bilgiler vermek istiyorum. Tabii bizi yakından takip edenler muhakkak vardır. İlgi alanı içerisinde bizi izleyenler vardır. Manisa Belediyesi'nin iki bin sekiz yılı gelir bütçesi altmış beş milyon gibi bir gelire sahipti. Ve bir Nisan iki bin dokuzda bu Manisa Belediyesi'ni aldığımızda Manisa Belediyesi'nin borcu doksan altı milyon. Yani gelirinin yüzde yüz ellisi oranında yükseğinde bir borçla aldık. Ve on iki ay ile on beş aylık bir süre içerisinde çok şükür kendi ayakları üzerinde durabilen ve bütün Manisa Belediyesi'nin borçlarının sıfırlandığı bir noktaya getirdik. Ve son iki buçuk yıldır, üç yıldır artık Manisa'da yapmış olduğumuz çalışma planlamalarla Manisa'da hiçbir ayrım gözetmeden, hiçbir mahalleyi ayırmadan toplam elli yedi mahalle üzerinde bir fiil öncelikle sosyal alanların, altyapı yatırımlarının kanalizasyon ve su dahildir, yağmur suları dahil, kaldırımları ve arkasından da asfalt ve aydınlatmaları noktasında, parklandırmalar noktasında bütün elli yedi mahallede bu hizmetleri bitirdik. Çok şükür rekorlar üstüne rekorlar kırıldı. iki bin on iki yılının Manisa Belediyesi'nin geliri yüz altmış sekiz milyon gibi bir rekorlara ulaştı. Bu da bütçede yüzde yüz bir gibi bir gerçekleşmeye tekabül etti. O açıdan bugün Manisa'da yapılan hizmetlerin en önemli faktörü gelir gider bütçesinin dengelenmesinde yatıyor. Bu kadar büyük hizmetlerin ve şu anda son bir yılda startını verdiğimiz, bir kısmını tamamladığımız ototerminal binası Allah nasip ederse iki ay sonra bitiyor. Bugün Manisa Belediyesi'nin en yüksek gelirlerinden, mevcut projelerinden, gider projelerinden bir tanesi. Yine şu anda başlamış olan, geçtiğimiz ay startını verdiğimiz yüz yetmiş dönümlük bir kent park projesini başlattık. İçinde yok yok. Sonuç itibariyle yine meclisimizin kararıyla kesinleştirdiğimiz, ismini Alparslan Türkeş adını verdiğimiz bir köprülü kavşağı da bayram sonrası Allah nasip ederse açılışını yapma noktasındayız. Tabii Manisa'da bir Atatürk Gençlik Merkezi'ni bitirdik. Şu anda içinde iki bin iki bin beş yüz öğrencinin hizmet aldığı, gençliğin hizmet aldığı bir gençlik merkezi bitirildi. Yine Manisa ile özdeşleşen, Manisa biliyorsunuz Çanakkale şehitlerinde, Çanakkale'de savaşlarında en fazla Kayıp veren şehirlerimizin ilk beşi içerisinde. Bu bağlamda onların tarihi unutturmama noktasında Türkiye'de Anıtkabir'den ve İstanbul'daki Fatih Müzesi'nden sonra Manisa'da Türkiye'de üçüncü il olarak bir Çanakkale Şehitleri Diyaraması sunumu, görsel boyutlarıyla, ses efektleriyle aynı şekilde o anı yaşayabilir bir ambiyansı yaşatır ve Atatürk Sergi Salonu'nu hayata geçirdik. Bu açıdan Manisa'nın bütçelerinin, gelirlerin altında tabii ki etkileyen faktörler var. Bir iki örnekle bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani başkan bunu altmış beş milyondan aldın, yüz altmış sekizlere ve bu sene iki bin on üç yılında iki yüzlere yaklaşan geliri nereden arttırdın diye sorduğunuzda kısaca bir iki örnekle bunu izah edebilirim. İlk geldiğimizde Manisa Belediyesi'nin sadece ototerminal garaj gelirinin aylık geliri yetmiş beş milyon ve seksen milyon arası aylık geliri vardı. Sadece geçen ayın rakamını size vereyim. Biz bütün garajda öncelikle kamera sistemlerini ve oradaki yazılım sistemlerini sil baştan yeniledik. Gerekli bütün önlem ve tedbirleri aldık. Geçen ay itibariyle iki yüz seksen sekiz milyon gibi bir gelire, aylık gelirden bahsediyorum. Böyle bir gelire kavuşturduk. İkinci bir örnek ver derseniz, geldiğimiz günde sadece çöp toplama işinin aylık gideri bir müteahhite ihalesi yapılmış dokuz yüz milyon gibi, o günün şartlarıyla milyar diyelim, bir bedel ödüyordu Manisa Belediyesi. Sadece araçlarının kiralama bedeline yıllık dört buçuk trilyon gibi bir parayı Manisa Belediyesi ödüyordu. Biz bu sistemi tamamen ortadan kaldırdık. Kendi imkanlarımızla bütün Manisa Belediyesi'nin çöp araçlarını otuz beş tane kamyonuyla, traktörleriyle, bütün ekipmanlarıyla sıfırdan sadece ve sadece iki buçuk milyon aldık. Ve bütün işi Manisa Belediyesi kendi yapmaya başladı. Gider ne kadar düştü biliyor musunuz? dört yüz elliye. Yani yüzde yüz sadece bir çöp işinde ayda dört yüz elli beş yüz milyara yakın bir tasarruf sağlandı. Belediyeye geldiğimizde bizi tabii farklı kulvarda eleştiriler başladı. İşte özelleştirmenin olduğu dönemlerde biz e, sosyal noktaya dönüyoruz. Daha farklı bir sisteme gidiyoruz.
Belediyenin önünde kiralama yöntemiyle sadece havuz olarak kullanılan araç sayısı altmış tanenin üzerindeydi. Ve bu araçların her birine ayda üç dört bin lira, beş bin lira yaktığı kilometreye göre para ödeniyordu. on beş tane aracı biz fiil kendimiz almak suretiyle Manisa Belediyesi bünyesinde bugün bu işler yürütülüyor. Yani sonuç itibariyle her şey mal alırken kazanılır felsefesiyle, ticari anlayışla yönetildiğinde hem bütçeniz düzeliyor, hem geliriniz artıyor. Sonuçta hizmeti de vatandaşa, halka yansıtma noktasında oluyorsunuz. Tabii geçtiğimiz aylar içerisinde bu yaptığımız projelerin hem tanıtımını hem de mevcut Manisa'daki tarihi eserlerin, tarihi mekanların ve güzelliklerin gösterilmesi amacıyla belki bugün aramızda bulunan bayanlarımız da vardır. Haydi Kadınlar Manisa'ya projesini başlattık. Ve bu araçlarımızla bir fiil bayanlarımızı Manisa'ya getirme noktasında çalışmalar başlatıldı. Manisa'yı görmeyen Manisalı yüzde itibariyle size veriyorum yüzde altmış iki. Yani Manisa'ya hiç gelmemiş, Manisa'yı gezmemiş ama Manisa il sınırları içerisinde yaşayan vatandaşımız yüzde altmış iki. Ve bunun startını verdik ve çalışmaları gerçekten halka halka vatandaşlarımızdan memnuniyetini alıyoruz. Tabii iki bin on ikinin son aylarında artık Manisa çıkan yasa gereği büyükşehir kapsamına alındı. Bundan sonra bütün il bütününde hizmetler büyükşehir kapsamında hizmetleri Akhisar'da olmak üzere Manisa'da on yedi ilçeye büyükşehir programlaması yapılacak. Tabii bu neyi getiriyor? Daha büyük bütçenin yönetilebilirliğini getiriyor. Yaklaşık Büyükşehir'in belediyesinin bütçesi bir katrilyona yakın bir bedel. Belki bu sekiz yüz ile bin lira arasında, bir milyon arasında olacaktır. Tabii bu neyi getiriyor? Daha büyük projelerin hayata geçirilebilmesi noktasında büyük planlamalar getiriyor. Çöp, yani katı atık bertaraf tesislerinin, atık su arıtma tesislerinin yapılması noktasında çevresel faktörlerin ve altyapı yatırımlarının, ulaşım sorunlarının daha büyük merkezden planlamasını getiriyor. Bu bağlamda Bu hizmetlerin çok daha büyük kadrolarla il bütününde planlaması yapılacak. Ben şunu söylemek istiyorum değerli Akhisarlılarla. Bu bütçeyi emin ellere bırakın. Bu bütçeyi tüyü bitmemiş yetimin hakkını yemeyen insanlara bırakın. Biz bugüne kadar yaptığımız örneklerle, bugüne kadar verdiğimiz hizmetlerle buna layık olmaya çalıştık. Bundan sonraki süreçte aday oluruz, olmayız, seçiliriz, seçilmeyiz. Rabbim bize neyi yazdıysa hakkımızda hayırlısı olsun. Şimdiden bir şey söylemek çok erken ama bunu iyi düşünerek herkes bu kalan sekiz aylık süre içerisinde çalışmalarını komşusuyla, eşiyle, dostuyla kendi vicdanına bırakarak en iyi şekilde çalışmak zorunda. İçinde bulunduğumuz bugünkü şartlar ve konjonktür ve sıkıntıları yaşadığımız bugünlerde Allah nasip ederse Büyükşehir kapsamında da bu hizmetleri bütün ilçelerimize, bütün köylerimize ve beldelerimize yapmak Allah nasip eder inşallah bizlere nasip eder. Bu anlamda ben sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti bir kere daha ifade etmek istiyorum. İnanıyorum ki çok daha güzel günlerin, yarınların bizi beklediğine inancım sonsuz. Bu bağlamda hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sevgi saygılarımı sunuyorum. Manisa merkezden hepinize sevgi ve selamlarımı aktarıyorum. Bütün değerli dostları kucaklıyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Hayırlı Kadir geceleri. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Hayırlı akşamlar.
Başkan Ergün'ün konuşmasının ardından M H P Manisa Milletvekili Erkan Akçay kürsüye davet edildi. Hükümetin politikalarını eleştiren Akçay, Akhisarlıların sandıkta gereğini yapacağına inandığını ifade etti.
Aslında bir siyasi konuşma yapmak niyetinde değilim. Ve biz Milliyetçi Hareket Partililer bundan dolayısıyla pek de haz da etmiyoruz. Yalnız bu koca Ramazan boyunca hepiniz şahitsiniz ki iktidar partisi mensupları başta Sayın Başbakan olmak üzere iftardan önce, iftardan sonra yirmi televizyon kanalında canlı yayınlarla olmadık, hiç yapılmaması gereken siyasi konuşmaları yapıyorlar.
Ardından M H P Manisa Milletvekili Sümer Oral söz aldı. Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün çalışmalarından övgüyle bahseden Oral, yerel seçimlerde partilerin bir kenara bırakılarak doğru insanların seçilmesi gerektiğine işaret etti.
Değerli arkadaşlarım, biz bugün sizlerle beraber olmaktan son derece mutluyuz. Gerçekten Akhisar bizim için fevkalade önemli bir Yerleşim yerimizdir.
Konuşmaların ardından Başkan Ergün ve beraberindekiler Atatürk Parkı'nın açık alanında çay molası verdi, sohbetler edildi.